yediye basacağız inşallah o kalkanı.
Hadi bakalım abi. Senin şansına şöyle üçü basayım hemen. Hı. Senden slot içeceğim şimdi abi.
Ne bileyim ben, ben, ben çok şanslı değilim o konularda ama haberin olsun.
Abi ben de ben de öyleyim. Bir slot söyle bakayım abi. Nereye koyayım?
Söylemesem olmaz mı?
Söyle söyle lütfen abi. Yalvarırım söyle.
O zaman s- sağ üste koy.
Sağ üst. Bakalım Okan abimin şansına yanmadan geçti güzel. Söyle bir tane daha abi. <laughs> Sana bastıracağım bunu.
<chuckles> Sonuna kadar.
<laughs> Söyle bakalım. Nereye koyayım?
Hayır hayır bas vallahi söyleme.
Abi bir tane daha söyle, altıyı ben açacağım. Eğer şey yanmazsa, yanmazsa şey.
Tamam sol, sol alta koy o zaman. Bu sefer de.
Sol alta.
Bana söyletme.
Oradan şöyle bir tamam. Şöyle bir dokuz yüz bir an para koyalım. Hı. Bakalım geçeyim. Abi gözümü kapatacağım. Geçti lütfen.
Hadi inşallah bak.
Ya hak dedim.